Oyun Kral'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pet Simulator X oynuyoruz ve Pet Simulator X'e yeni güncelleme geldi arkadaşlar. 2 dakika önce geldi görmüş olduğunuz gibi. Yeni yumurtalar falan fistan, kedi, robot, robotik bir şeyler. Yani resimlerden bunları söylüyorum. Evet, yeni güncelleme geldi. Bildiğiniz gibi ben almıştım en güçlü peti, artık yeni bölge gelmiş olması lazım. Ve bu bölge oy 1 2 3 4 1 2 3 4 sayımı öğreniyoruz. Evet, yeni bölge gelmiş. Nereden itibaren ben video için para biriktirmiştim arkadaşlar. 2.51 görmüş olduğunuz gibi 2.51 milyar yani B. Ama nerede şey bilmiyorum. Yeni bölgeler nerede bilmiyorum. Arkadaşlar göreceğiz. Çünkü videosu falan da yok yani. Yani çünkü 3 dakika önce geldi güncelleme. Bütün YouTuber'lar şu anda videosunu çekiyor. Ama nasıl gideceğimizi bilmiyorum. Eğer arkadaşlar gidemezsek burada olabilir mi? Bak herkes burada çünkü. Bu mu? Bak bu parayı gönderiyor. Gidemezsek ben bir videodan izlerim, gideriz. Ha bunlar şey. Bu hangisi? Ha tamam. Karşıdaki de yeşil olan. Tamam. Ha, doğru burada. Acaba nerede? Arabiya nerede bu yeni bölge? Aa 2. Bak burada 1, burada 2. İşte yeni yer burada arkadaşlar. Yeri 2 de saniyede bulduk galiba. Beleşe mi gidiliyor? Aa beleşe gidiliyor. Bak birini fırlattı. İnşallah beleşe değil. Minecraft gibi böyle blok blok. E bu ne? Aynı bölge bu. Bu aynı bölge yoksa bir numara mı? Heh. Bir tane pet verdi bana. Kaç T? Ha 1.17 T gücünde. Kullanmam. Evet. Buradaki nasıl yani? Burada hangi paraları topluyoruz biz? Ha yine aynı para. Ama yeni yumurtalar. 4 milyon. Açalım. Bana verdikleri pet kaçıncı? Ha, tamam. Belki ilk çıkartırız. O yüzden şanslarımızı basalım. Bak buraya yeni şeyler gelmiş.
Nerede ya? Yeni şeyler. İki tane yeni unicorn biri. Bak normal unicorn da var. Bir elektrikli bir şey diyelim maymun. Böyle şey gelmiş. Ben bir tane açmadan önce doğru şanslara basmayı unuttuk arkadaşlar. Unutuyoruz her zaman. Şans bas, şans bas. Baya bir paramız var. Şöyle herkese istek gönderelim. 1.2 ile olmaz, çıkmaz bir şey. Şöyle herkese gönderiyorum. Bak kabul etti biri şimdiden. Ama sadece biri kabul ederse olmaz. Heh. 1.6, 1.8 yapın ya. Haydi. Tamam 1.8. 2K yapar mısınız? 2K. Açıyorum. Ben açtım gitti. Bakalım ilk ne çıkacak? 2 tane istiyorum. Basit. Hangisinden çıktı? 37'lik. Diğer 61. Yani hiç yoktan iyidir. Kaç? 600 mü? İyiymiş de bak biz bunları da şey yapacağız. İlk bölgeleri açalım, sonra yumurtaları açarız arkadaşlar. Burada bankamız var orada. Böyle. 15 milyon. Evet çok çok az. Çok az, bayağı az. İşte 1 milyar falan istemez sonunda. Aha da açtık. Burası pembe pembe şey yerler. Ve burada bu kadar büyük. Çok büyük. Bak 1 milyon falan veriyor. İyi verdi ha. Şey nerede? Torba, torba ha. Artık yakında bunları da fazla yani fazla fazla olacak bizde. Bunlardan da. Burada su yapmış böyle. Şelale akıyor. İyi. Burası 75 milyon. Biraz fazla ama verdik. Evet al bak. Bu oy. Bunlar çok zor kırılıyor abi. Bakın 1600 bunun canı. Ciddi ciddi bunun canı 1600 ya. Bak. Çok fazla arkadaşlar. Bu 1 milyar. Oy 1B. Son bölge. Bu bölge son bölge değil mi? Son bölge olduğundan eminiz. Son bölge. Açmak zorunda mıyız? Bir dakika. Ben şurayı açıyorum. Gitti. Şuradan, tamam açmamıza gerek yok ama açacağız tabii ki de. 83 milyon mu? Açmak zorundayız abi. Açacağız. Abi yürüyecek miyiz cidden ya? Açmak şu anda boşu boşuna elmaslarımı harcamak istemiyorum. 35 milyon zaten ben bunları nasıl topladım? Siz biliyor musunuz 35 milyon elması nasıl topladım?
Arkadaşlar sadece 699 kişi de var. Yani 700 kişi de var bu pet. Bu başta verdikleri pet sadece 700 kişi de var ha. Bak bunda 139 kişi de var sadece. Yani iyi. 139 kişi falan bayağı iyi oldu. Çok az kişi de var şu anda. Mythical kimlerde var bilmiyorum ama yüksek ihtimalle kimse de yoktur Mythical'ı. Gidiyoruz son bölgeyi açmaya. Çok iyi. Güncelleme geleli 2-3 dakika oldu ve daha bu kadar yani. Bu bayağı iyi. 1 milyar. Açmak zorundaydık. 1 milyarım kaldı. Buradaki nasıl bir... Aa, kasa kırılmış ki. 200 bin canı kalmış. Ne 200 bini? Evet 200 bin. Seri seri kırılıyor arkadaşlar. Bir kere kırılsın. Arkadaşlar kırıldı. Kaç milyon verdi? 8 milyon. Çünkü yeni gelmiştik. Yeni geldiğimiz için 8 milyon verdi. İyi. Gidelim. Peki bunların gücü kaç? Oy. Ne diyorsun sen 45 bin derken? Abi çok acayip pahalı. Peki bu bölgede 200. Açmak zorundayız abi ya. Şu son bölgenin sondaki yumurtadan değil ama 9.25'likten açacağım. Sondaki çünkü çok pahalı. Bakalım çıkacak. Legendary! Tekte! Legendary, tekte legendary. Oha! Nara 1400 kişi aldı bunu lan. Normal 2T gücünde Legendary tek attık. Legendary'e tek attık. Mythical Allah bilir kaç. Legendary'e tek attık. Epic. Bu kaç? Bu bile bir T yani. Tek attık Legendary'yi arkadaşlar. Like'ınızı alırım. 2. İkinci Legendary. Bu arada yeni bir şey gelmiş arkadaşlar galiba. Çünkü ben böyle bir üçlük yok gelmemiş. Arkadaşlar iki tane Legendary. Legendary çıkma ihtimali galiba çok yüksek. 3. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen? Arkadaşlar ben biraz paralarımı bitirip geliyorum. Arkadaşlar Mythical! Mythical geldi, 25'te gücünde Mythical. Mythical geldi. 1500 kişi de var ama Mythical. Mythical geldi arkadaşlar. Ümidi gezmiştim. Bir de arkadaşlar altınından açtım. Para bitmiyor diye bir kere altından açayım dedim arkadaşlar. Birkaç tane. Bir kere değil de birkaç tane. Mythical çıktı. Arkadaşlar şaka gibi çok şanslıyız. Mythical. Mythical. Aa. 1500 kişi, 1500 kişi de var ama çıkardık yine de o Mythical'ı çıkardık. Legendary'yi de çıkardık. Zaten vardı bir tane ama yine çıkartalım. Aa, doldu. Abi şaka gibi. Şu anda şaka yapıyorsun. Mythical çıktı. Şaka mısın sen? Oyun. Ama ben bunlara bu kadar şey verdim ya. Gittim elmas harcadım. Onlara şu diamond bilmem neyini çıkartmak için. Şimdi siliyorum. Şaka değil mi arkadaşlar? Bu mythical çıktı değil mi? Yani rüyada falan değiliz değil mi? Değil mi? Tamam. Tamam, rüyada değiliz değil mi? Rüyada falan değiliz. Mythical çıkardık. Bu arada bayağı fazla şey var. Legendary. Arkadaşlar bir takipçimiz geçerse şeye, bizim serverımıza, ona Legendary verebilirim. Gelip yanıma abi abi yazarsa. Anlam için yazacak. Şaka gibi ya. Neyse ben biraz daha çıkartayım arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar fazla mythical falan çıkardık ya. <laughs> Galiba şu şansı azaltacak galiba arkadaşlar. Gördünüz, herkes çıkartıyor, şansı azaltacak galiba. Oy. Mükemmel değil mi ama? Nasıl çıkardık biz bu kadar şeyi? Bak. Aa, attı. Neyse arkadaşlar. Diğer düzelsin. Diğer server'a gireyim, biraz daha yumurta açayım. Arkadaşlar herkes burada. Herkes burada cidden. Herkes burada. Neyse ben biraz daha açayım arkadaşlar. Bak yok, şansları falan bir şey ellememişler. Sadece serverdan attı. Çünkü hala çıkıyorlar yani Legendary. Artık Legendary'e şaşırmıyoruz bile.
Mythical çok iyiydi ama. Bu aa, bir şey diyeceğim. Chat küçülmüş. Mythical burada mı? Chat küçülmüş. Ben altınlardan açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, son 100 milyon param kaldı. Ben bu video dışı bu şeyleri legendary'leri altın falan yaparım. Altınları da rainbow çeviririm. Bir iki tane de bırakırım size vermek için altınlardan. Zaten şu anda bende 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var altından. Yani kendime bir tane yapsam yetiyor ama bir tane daha çıkartalım. Çıkı lazım. Çıkmadı şansımıza. Neyse. 20 milyoncuk kaldı. Bir 20 milyon da hazırlayan ben video dışı harcayalım yani. Video dışı ben birleştiririm. Epic. Çok şanslıyız. Mythical çıkardık. Bir legendary daha. Ama sadece bir tane çıkardık. Bir de altından. Aa, paramız bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz bence videoya like atınız. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mythical çıkardık. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 4000 kişi çıkarmış ama yine de biz de çıkardık. Bu arada bunu 4000, bakın. Ondan daha iyisini 8000. Doğru, 8000 kişi buraya geldi. <laughs> Ne ara geldi? Bunu bile 2000 kişi çıkarmış yani. Yani Legendary zaten herkes çıkarmıştır. Bak, Legendary'leri o kadar kişi çıkardı ki arkadaşlar. Legendary'lerin altındaki şeyler gözükmüyor. Şu elmas. Şu. Bekle. Yok şunda. Heh. En alttaki 6300 gözükmüyor. Arkadaşlar, son bütün bölgeleri açtık. Bayağı şanslı olduk. Mythical çıkardık arkadaşlar. 25 T gücünde sadece altını. Arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada like'ınızı da alırım.